Sen benden ehliyeti alacaksın, mutlu mu olacaksın? Şey. Hayır, hiç mutlu olmayacağım. Sadece ya. işimizi yapmış mutlu olacağız. Mutlu mu olacaksın? İşimizi Olsun. yapmış olacağız. İşimiz ben var. Ben yarın akşam Ümre'ye gideceğim. Evet, semit söyleyeyim. ismi değil mi? Semitciğim, bak bana bunu yapma. Bak şimdi Semit'cim. Şu arabaya bakayım şöyle. Yok öyle şey. Bir daha fazla evet. söyleyeceğim bir şey yok. Tamam, arkadaşım lütfen bak. Adamı müdahale ediyorsun. Bak zarara uğraşacaksın adamı. Bak bilmiyorsun bunu. Bir şey söyleyeyim mi? Artı heyette bak. Tamam. Anlamıyorsun tamam. bunu. Tamam. Benim tamam. işim bu olsaydı ben de bunu yapardım. Tabii aynen tabii. Şey o arkadaşımın adı değil mi? Şimdi bak Biliyor Semit. Hayır bir dakika. Semih. Beraber miyiz? Ama ve bir şey yap. Hiç bir şey yap. Semih. Beni samimiyetle dinle. Tamam mı? Dinliyorum. Bak şu anda şimdi bak sen alkol ve kırık ülkeden benim için daha iyi. Kuzlemeni yaparsan eğer tamam mı? Eğer alkol de çıkarsa tamam mı? Çıkmama ihtimali de var tamam mı? Çıkmaya benim çıkmama ihtimali yok. Çok mu alkol aldın? Evet. Tamam. Çıkarsa eğer. Çünkü neden biliyor musun? Bak dinle. Benim cezası. Benim babam öldü. Bak, sevik. Babam öldü. Sevik, bak, İki bilir. ay önce babam öldü. Sevik. Çok rahatsız. Semih bak şimdi beni um, Bak, çok rahatsız. Çıkar saniye. Bak, Olacak olan şeyi sen söylüyorum. Çek bak ceza biz kıyaslandığında yarı yarıya düşecek. Evliyeti çok düşük oluyor. O zaman Sen Biliyorsun Sıkıntı yok. Her sürücüyü bu kadar sabah ederiz. Biliyorum. Tamam. bir durumu var yapacak bir şeyimiz yok. Anlıyoruz seni. Bir şey söyleyeyim. Sen de bir şey söylemek istiyorum. Bu evet. şey söylüyoruz. Gelir sen. Bir şey e diyeceğim. Şey yok, yok. Kamera kayıtları var şu an. Yanlış anlaşılıyor. Bu tamam. yanlış? Kapatma şansımız da yok. Kamera kayıtları bunları yansıyor mu? Tabii. Yani hepsini alıyor. Sesini dahil alıyor hepsini. Evet. Peki an göstereyim. Anlıyoruz. Altı yüz seksen iki Altı yüz seksen iki Türkler de ne topmuş maşallah. Mahallede bir şey olmuyor, bir şey olmuyor ama üç Pekale tane ekip gelmiş. Hayırlısı olsun. Benim için mi geldi hepsi mi? Tamam. Bir, tamam. bir tamam. Şey benim için. Bir şey benim için. İşlemini yaparım da ama şöyle yarın, yarın edersin, edersin, biraz da edersin. Sonuç alma itibarım çok düşük. Ama yarın o güzel adresi, ya keşke üzmeseydim. Dersin bunu da. Gelin, gelin, görürsün. Gelin, ya dersin diyeceğiz de bana niye demedin dersin ben. Niye bunu sana söylüyorum? Ya tamam niye diyorsun şey Evet. Şey de şey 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 tamam ya, tamam tamam tamam. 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 Efendim de fazla Biz de fazla ilerlemiş bir ceza. Tamam. Ben ya şu an bir şey söyleyeyim. De, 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 de. Yani. bunu farkındayım. O kadar güzel yaklaşıyorlar. Evet. evet. Oğlum çıkak evet. Zorluk çıkartmıyor. ama Haberleri Senin. Bunu evet. son karın olacak. Üzerinden Ben ne Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne Ben ne yapayım? ne anlamıyorsunuz Ben Yardımcı olacağım diyorum size. yapayım? Ben ne Tamam. Gelecek, Hastaneye gideceğim, şey. ne diyeceğim ben oraya? yapamazsın. Ben. Yani. Ben, ya. ben sakin. Ben sakin. <laughs> tamam. Şey ben. ben, ben evde Mutluyum. Tamam. Ama o işte onu yapamaz. Bana yapar.